İlişkiler sadece bir araya gelmekten çok daha fazlasını ifade eder. Birlikte geçirilen her an aranızdaki bağın güçlendiği ve tutkunun arttığı özel bir yolculuktur. Ancak zamanla bu bağın derinleşmesi ve ilişkinin heyecanını koruması doğru yaklaşımları gerektirir. Partnerinizin sizi arzulaması sadece fiziksel çekicilikle değil, duygusal bağınızla, paylaştığınız anlarla ve birbirinize gösterdiğiniz ilgiyle şekillenir. Bu videoda partnerinizin size olan arzusunu artırmanın ve aranızdaki tutkuyu canlı tutmanın yollarını keşfedeceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. bir. Kendinize özen göstermek. Kendinize özen göstermek hem fiziksel hem de psikolojik olarak sağlıklı bir ilişki kurmanın temelini atar. Kendinize özen gösterdiğinizde partnerinize de o kadar değer verdiğinizi göstermiş olursunuz. Dış görünüşünüzü ihmal etmek, ilişkinizdeki ilgiyi kaybetmenize yol açabilirken, kendinize dikkat etmek onu arzulamanızı artırmış olur. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek sadece bedeninize değil, ruhunuza da fayda sağlar. İyi bir cilt bakımı, sağlıklı bir vücut, düzenli egzersiz yapmak ve doğru beslenmek size olan ilgiyi artırır. Kendinizi iyi hissettiğinizde doğal olarak bu güveni çevrenizdekilere de yansıtmış olursunuz. Dış görünüşünüzün ardında sadece estetik değil, aynı zamanda bir tutum yatar. Kendinize ne kadar özen gösterdiğiniz, ilişkinize olan saygınızı da gösterir. Partneriniz size bakarak sizinle gurur duyar çünkü kendinize değer veriyorsunuz. Bir insanın kendine özen göstermesi, başkalarına karşı da saygılı ve ilgili olmasını sağlar. Bu, partnerinizin size olan güvenini artırır ve ona kendinizi daha cazip kılmanızı sağlar. Gözle görülen bu özen, ona olan arzu ve sevginizin de bir göstergesidir. Kendinize verdiğiniz değer, partnerinizin sizi daha çok arzulamasına neden olur. Kendinize dikkat etmek, ilişkinin dinamiğini de değiştirebilir. Kendinizin en iyi versiyonunu yaratmak, partnerinize de aynı şekilde ilgi gösterdiğinizin bir işaretidir. Bu, ilişkinizde daha fazla çekim yaratır çünkü partnerinizin gözünde sürekli olarak yeni bir şeyler öğrenebilir, yeni bir yönünüzü keşfedebilir. Bu süreçte hem kendinizi hem de partnerinizi arzulamanızı pekiştirebilirsiniz. Partneriniz sizin kendinize ne kadar değer verdiğinizi gördükçe ona olan ilginiz de artacaktır. Bu, ilişkinin heyecanını artırır ve onu daha fazla size çekebilir.
Kendinize özen göstermek sadece fiziksel değil, ruhsal sağlığınızla da ilgilenmek anlamına gelir. İçsel huzurunuzu sağlamak, dışarıya olan yansımanızı olumlu etkiler. Kendinizle barışık olduğunuzda çevrenizdeki insanlar da buna yaklaşır. Partnerinize sadece dış görünüşünüzle değil, ruhsal sağlığınızla da ilgi gösterirsiniz. Bu hem sizin hem de onun için daha sağlıklı bir ilişki kurar. Bu sayede ona olan arzu ve ilgiyi her açıdan artırmış olursunuz. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Etkileyici bir parfüm seçmek. Koku, insan hafızasında en kalıcı izleri bırakabilecek duyulardan biridir. Bir parfüm sadece dış görünüşünüzü tamamlamakla kalmaz, aynı zamanda duygusal bir bağ yaratma gücüne sahiptir. Partnerinizin hafızasında kalıcı izler bırakmak için doğru parfümü seçmek çok önemlidir. Kokunuz, onu her hatırladığında aklına siz gelirsiniz. Onun üzerindeki etkisi sadece fiziksel bir çekim değil, aynı zamanda duygusal bir bağ kurmanıza yardımcı olur. İyi bir parfüm seçimi ona olan duygusal yakınlığınızı artırırken sizinle olan arzusunu pekiştirir. Bir parfüm kendinizi ifade etmenin en güçlü yollarından biridir. Sizin kişiliğinizi, ruh halinizi ve hatta ilişkinizin dinamiğini belirleyebilir. Kokunuz, karşınızdakinin duyusal algılarını etkiler ve ona olan duygusal bağınızı pekiştirir. Doğru koku, partnerinizin içinde özel bir şeyler uyandırır. Parfümünüzün burnuna dokunarak ona olan ilgiyi hissetmesini sağlayabilirsiniz. Bu sadece ona karşı olan arzu ve ilgiyi artırmakla kalmaz. Aynı zamanda sizinle olma isteğini de körükler. Onu arzulamanızı parfümünüz aracılığıyla güçlendirmiş olursunuz. Parfümünüz, onu arzulamanızı artıran bir sembol haline gelebilir. İnsanlar, belirli kokularla ilişkilendirdikleri anıları hep hatırlarlar. Eğer doğru parfümü seçerseniz, partneriniz sizinle her anı hatırlayacak ve siz olmadan o kokuyu alamayacaktır. Bu kokuyla ona olan duygusal bağınız daha da derinleşir. Partnerinizin hafızasında kalıcı bir iz bırakmak, ilişkinin ilerleyen zamanlarında size olan arzusunu daha da artırır. Koku sadece bir duyusal etki değil, aynı zamanda bir kimlik, bir hatıra yaratır. Kokunun gücünü göz ardı etmemek gerekir. Bir parfüm, karşınızdakine duyusal bir bağ sunarken, onun içinde duygusal bir yankı uyandırır.
Kokunuzun hatırlatacağı anılar, onun her zaman size yakın olmasını sağlar. Parfüm, duygusal bağın ve arzusunun temel taşlarından biridir. Bu yüzden doğru parfümle onu daha fazla arzulamasını sağlamış olursunuz. üç. Fiziksel temas ile iletişim kurmak. Fiziksel temas, ilişkilerde bazen sözlerden çok daha güçlüdür. Nazik bir dokunuş, gözlerinizin derinliğinden daha fazla şey anlatabilir. Bu dokunuşlar, ona olan duygusal bağlılığınızı somut bir şekilde ifade eder. Bazen birinin elini tutmak veya omzuna hafifçe dokunmak, ilişkinizdeki heyecanı artırmak için yeterlidir. Ancak bu dokunuşların doğru zamanlaması ve anlamı çok önemlidir. Partnerinizin size dokunduğunda hissettiği güven, ilişkiye olan bağlılığını daha da artırır. O dokunuşlar sadece bedensel değil, duygusal anlam taşıyan iletişim şekilleridir. Dokunuşlar, karşınızdaki kişinin size olan arzusunu artırmak için önemli bir araçtır. Kimi zaman ona olan duygusal yoğunluğunuzu sadece bir el sıkışıyla bile aktarabilirsiniz. Ama doğru yerde doğru dokunuş, onu size daha çok yakınlaştırır. Kollarına sarılmak, elini tutmak, omuzuna dokunmak. Tüm bu dokunuşlar ona sadece güven vermez, aynı zamanda onu fiziksel olarak arzulamanızı da artırır. Bir partnerin dokunuşları sadece bir fiziksel yakınlık değil, aynı zamanda bir güven duygusu yaratır. Fiziksel temas, duygusal bağınızı güçlendirmek ve partnerinizi arzulamak için kullanabileceğiniz en etkili yollardan biridir. Birinin vücuduna dokunduğunuzda ona sadece fiziksel değil, duygusal bir mesaj da verirsiniz. Onunla olmanın verdiği mutluluğu karşınızdaki kişi dokunuşlarınızla hisseder. Bu sayede aranızdaki çekim ve arzu da doğal olarak artacaktır. Fiziksel yakınlık, ilişkinin derinliğini de artırarak onun size olan ilgisini pekiştirir. Fiziksel temas, sözlerin anlamını aşar ve hislerinizi doğrudan iletme fırsatı sunar. Kimi zaman bir sarılma onu daha mutlu edebilir, bazen sadece elini tutmak onun sizi daha fazla arzulamasını sağlayabilir. Bu dokunuşlar ilişkinize anlam katarken onun da size karşı duygusal yoğunluğunu artırır. Bir dokunuş aranızdaki her şeyi daha özel kılabilir. dört. Göz teması kurmak. Göz teması, ilişkilerin temelini oluşturan en güçlü etkileşimlerden biridir. İnsanlar, gözlerine bakıldığında kendilerini özel hissederler çünkü gözler kalbin ve ruhun dilidir. İyi bir göz teması sadece karşılıklı bir bakış değildir. Bu, aranızdaki duygusal bağın güçlendiği ve derinleştiği bir an olabilir.
Birinin gözlerine bakarken hem ona olan ilginizi hem de ona duyduğunuz duygusal yakınlığı anlatmış olursunuz. Gözler, iletişimin en saf halidir. Bir bakış, binlerce kelimeden daha fazla şey ifade edebilir. Onunla göz göze geldiğinizde aranızdaki mesafe bir anda yok olur. Bu, onun sadece sizinle değil, aynı zamanda hissettiklerinizi anlamasına da yardımcı olur. Gözlerinizin derinliğine odaklanmak, ona kendini değerli hissettirecek ve ilişkinizi daha özel kılacaktır. Ayrıca uzun süreli bir göz teması kurmak, karşınızdaki kişiyle güven duygusu oluşturur. Bu, onun size yakınlık duymasını ve ilişkiye daha derinden bağlanmasını sağlar. Kısa ama anlamlı bakışlar partnerinizin gözlerinde bir güven ve arzuyu tetikler. Bu, onu arzulamanızı artırmış olursunuz. Bir bakış, ona olan ilgiyi ve hislerinizi fark ettirmenin en basit yoludur. Göz teması kurduğunuzda aslında ona "ben seni görmek istiyorum, seninle bağlantı kurmak istiyorum" mesajı verirsiniz. Bu basit hareket ona özel olduğunu hissettirir ve ikiniz arasında duygusal bir bağ kurar. Onunla göz teması kurarak aranızdaki çekimi pekiştirirsiniz. Bu yöntem sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir bağlantı oluşturur. Göz teması ona karşı duyduğunuz arzu ve ilgiyi derinleştirir, onu sizinle olmayı daha çok arzulamasını sağlar. Birçok kişi göz teması kurarken doğal olarak gülümseme de ekler. Gözlerinizin derinliğine bakarken hafif bir gülümseme ona güven verir ve içindeki duygusal engelleri ortadan kaldırır. Bu etkileşim ilişkiye samimiyet ve içtenlik katacak, karşınızdaki kişinin sizinle daha yakın olmasını sağlayacaktır. Ayrıca bu göz teması ve gülümsemeyle ona verdiğiniz güven, onu size daha çok arzulayacak bir hale getirebilir. Gözlerinize odaklanarak onun içindeki duygusal yanıtı da tetiklersiniz. Bu, ilişkinizdeki derinliği artırır ve onun sizden uzaklaşmasını engeller. beş. Kıskandırıcı yöntemler uygulamak. Bazen biraz kıskanmak ilişkinizdeki ateşi körükleyebilir. Ancak bu yöntemi dikkatlice uygulamak gerekir. Kıskanmak, ona olan ilgiyi ve arzuyu gösteren bir yol olabilir, ancak bunu aşırıya kaçırmamalısınız. Hafifçe kıskanarak ona sizin değerli olduğunuzu ve başkalarına ilgi duymanızın mümkün olmadığını gösterirsiniz.
Ancak bunu doğal bir şekilde yapmak, ilişkinin dinamiğini pozitif şekilde etkiler. Kıskandırıcı davranışlar ona hem sahiplenme hissi verir hem de onun size olan ilgisini artırır. Bu durum aranızdaki bağın daha da derinleşmesine yol açabilir. Kıskanmak, onun sizi arzulamasını sağlayan gizemli bir etkiye sahiptir. Bu, ilişkide biraz gizem ve çekiş oluşturarak heyecan yaratır. Ancak sınırları zorlamadan ve aşırıya kaçmadan yapmak önemlidir. Bazen küçük kıskandırıcı hareketler, onun sizinle daha fazla vakit geçirmek istemesini sağlar. Kıskanmak, aradaki bağı güçlendirebilir çünkü bu, ona olan ilginizin ve değerinizin bir göstergesidir. Onun sizinle her an olmak istemesi için ufak kıskandırıcı dokunuşlar yapabilirsiniz. Kıskanmak, bir ilişkinin heyecanını artıran bir araçtır. Ancak yanlış kullanıldığında olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bu yüzden dikkatli bir denge kurmak önemlidir. Az kıskanmak, onun size olan ilgisini pekiştirir. Ancak bunu dozunda yapmalısınız. Aksi takdirde kıskanmak ilişkiyi zedeleyebilir. Bu yöntemi etkili bir şekilde kullanarak onun daha fazla sizinle zaman geçirmek istemesini sağlayabilir ve sizi daha çok arzulamasına yol açabilirsiniz. Sonuçta kıskandırıcı hareketler ona kendini özel ve değerli hissettirdiği sürece doğru etkiyi yaratır. Bu, bir ilişkiye hem dinamizm katar hem de partnerinizin ilgisini sürekli olarak canlı tutar. Onun sizinle daha çok vakit geçirmek istemesi kıskanmanın olumlu etkisiyle mümkündür. Bu yöntem sayesinde ona duyduğunuz ilgi ve arzu daha belirgin hale gelir, ilişkideki çekim artar. altı. Sürprizler yapmak ve onu şaşırtmak. İlişkilerde rutine kapılmak, her şeyin sıradanlaşmasına ve heyecanın kaybolmasına yol açabilir. Ancak sürprizler, ilişkiye taze bir nefes getiren ve aradaki çekimi yeniden ateşleyen en güçlü araçlardan biridir. Partnerinizi şaşırtmak, ona olan ilginizi her an taze tutar ve kendini özel hissetmesini sağlar. Sürprizler, ilişkinin heyecanını arttırırken ona karşı duyduğunuz arzu ve ilgiyi derinleştirir. Bir ilişkiye sürprizler katmak, ona duyduğunuz sevgiyi ve takdiri göstermekle kalmaz, aynı zamanda onun kalbinde özel bir yer edinmenizi sağlar. Sürprizlerin etkisi sadece ne yaptığınızla sınırlı değildir, aynı zamanda onun içindeki heyecanı da tetikler. Bazen bir çiçek, bazen hiç beklemediği bir hediye ya da romantik bir akşam yemeği.
Küçük sürprizlerle ona olan bağlılığınızı ve ilişkinizi daha özel kılabilirsiniz. Partneriniz kendisine bu kadar değer verdiğinizi gördükçe sizden daha fazla etkilenir. Sürprizler, monotonluktan uzak bir ilişki yaratmanıza olanak tanır ve bu da onu sürekli olarak sizi düşünmeye sevk eder. Bu tür jestler partnerinizin sizi daha çok arzulamasını sağlar. Sürprizler sadece maddi ya da fiziksel hediyelerle sınırlı kalmaz. Zaman zaman partnerinizin ilgi alanlarına göre planlanmış küçük, kişisel dokunuşlar da yapabilirsiniz. Örneğin, onun favori yemeğini yaparak ya da birlikte gitmek istediği bir yere sürpriz bir gezi planlayarak ona olan bağlılığınızı ve arzu duyduğunuzu gösterebilirsiniz. Onun kalbine giden en kısa yol, kendisini sürekli olarak özel ve değerli hissettirmekten geçer. Bu, ona olan ilgiyi pekiştirecek ve ilişkiyi derinleştirecektir. Sürprizler, ilişkinizdeki heyecanı canlı tutmanın en etkili yollarından biridir. Kendisini her an değerli hisseden partneriniz, aranızdaki bağın gücünü daha iyi fark eder ve duygusal olarak size daha yakın olur. Böylece ona olan arzu ve çekim de doğal olarak artar. Sürprizler sayesinde ilişkinizdeki her an taze kalacak ve partnerinizin sizi her zaman arzulayacağı bir ortam yaratılmış olacaktır. yedi. İçsel güveninizi gösterin ve kendinize saygı duyun. Kendine güvenen insanlar başkalarına karşı da güven oluştururlar. İçsel güven sadece fiziksel değil, duygusal çekiciliğinizi de artırır. Kendine saygı duyan biri, bu öz saygıyı başkalarına da yansıtır ve ilişkiyi sağlam temellere oturtur. Partneriniz, sizin güçlü ve kendine güvenen bir insan olduğunuzu gördükçe ona olan ilgisi de artar. İçsel güven dışa yansıyan bir ışıltı yaratır ve partnerinizin sizi daha fazla arzulamasına neden olur. Ona olan duygusal bağınızı bu güvenle pekiştirebilirsiniz. Kendinize saygı duymanın bir başka etkisi de partnerinize karşı sınırlar koyabilmenizdir. Bu, ilişkiyi dengede tutar ve her iki tarafın da ihtiyaçlarını gözetir. Kendinize değer verdiğinizde partneriniz de sizinle daha fazla ilgilenir ve saygı gösterir. Bu saygı aynı zamanda ona olan arzu ve ilgiyi artırır. İçsel güven sizi daha çekici kılar çünkü insanlar doğal olarak güçlü, kendine güvenen ve saygılı insanlara yönelir. Bu özellikler onun size olan ilgisini tetikler ve daha fazla arzu duymasını sağlar. Kendine güvenen insanlar duygusal olarak daha olgundur. Bu, partnerinizin yanınızda kendini güvende hissetmesini sağlar. Olgunluk ve güven, ilişkide daha derin bağlar kurulmasını ve karşılıklı saygının gelişmesini sağlar.
Partnerinizin gözünde güçlü bir duruş sergileyen biri olmak, onu hem duygusal hem de fiziksel olarak arzulamasına yol açar. İçsel güveniniz, sizin kendinize olan saygınızı ve duygusal olgunluğunuzu gösterdiği için partnerinizin sizinle daha uzun süreli ve derin bir ilişki kurma isteğini artırır. Kendinize güven duymanız sadece onun size olan ilgisini artırmakla kalmaz, aynı zamanda ilişkiye olan bağlılığınızı güçlendirir. Güvenli bir ilişki, iki tarafın da duygusal olarak rahat hissettiği bir ortam yaratır. Bu güven duygusu, onun size olan duygusal ve fiziksel ilgisini pekiştirir. İçsel güveninizi sergileyerek ona olan arzunuzu ve ilişkinizin özel olduğunu her şekilde gösterebilirsiniz. sekiz. Etkili iletişim kurun ve dinlemeyi bilin. İletişim, sağlıklı bir ilişkinin bel kemiğidir. Partnerinizle etkili bir şekilde iletişim kurmak, sadece onunla bağ kurmanızı sağlamaz, aynı zamanda size olan ilgisini artırır. Bir insan, kendisini dinleyen ve anlayan birini daha fazla arzulayacaktır. Etkili iletişim kurduğunuzda partnerinizin duygusal ihtiyaçlarını daha iyi anlayabilir ve ona uygun cevaplar verebilirsiniz. Bu, ona verdiğiniz değer ve ilgiyi doğrudan yansıtır. Onunla derin bir iletişim kurarak onu ruhsal olarak arzulayacak bir hale getirebilirsiniz. İletişimde sadece konuşmak değil, aynı zamanda dinlemek de çok önemlidir. Partnerinizi gerçekten dinlediğinizde onun ne hissettiğini anlayabilir ve ona duygusal anlamda daha yakın olabilirsiniz. Bu, partnerinize olan bağlılığınızı artıracak ve onun sizinle daha fazla vakit geçirmesini sağlayacaktır. İnsanlar, kendilerini anlayan ve değer veren kişilere doğal olarak daha çok bağlanır. Bu, partnerinizin size olan ilgisini artırır ve onu sizinle olmak için daha çok arzulamasına yol açar. İletişimde samimiyet ve içtenlik de çok önemli rol oynar. Partnerinizle sadece yüzeysel değil, derinlemesine konuşabilmek ona olan güveni artırır. Gerçekten samimi olduğunuzda partnerinizin size olan ilgisi daha da derinleşir. Kendinizi ifade etme şekliniz onun size karşı duygusal bağını güçlendirir. Bu da ilişkinin daha sağlam bir temele oturmasını sağlar ve ona olan arzuyu pekiştirir. Onunla etkili iletişim kurarak ilişkinizi daha özel ve çekici kılabilirsiniz. Etkili iletişim sadece kelimelerle değil, beden diliyle de desteklenmelidir. Beden dili, sözlerinizi pekiştiren ve duygusal anlam taşıyan bir araçtır.
Bir bakış, bir gülüş, elinize dokunmak ya da sadece yan yana olmak iletişiminizi daha güçlü hale getirir. Etkili bir şekilde iletişim kurmak, partnerinizin size olan ilgisini artırır ve onu arzulamanızı sağlar. İyi bir iletişim, ilişkinin her yönünü güçlendirir ve onu derinleştirir. dokuz. Kendi hedeflerinize sahip olun ve ilerleyin. Kendi hayatınızda net hedeflere sahip olmak, partnerinize olan ilgiyi artıran bir diğer önemli faktördür. Hayatınızda bir yön ve hedef belirlediğinizde partneriniz sizinle gurur duyar. Hedeflere odaklanmış bir insan sadece kendine değer verir, aynı zamanda etrafındaki insanlara da değer verir. Kendi hedeflerine ulaşma çabası içinde olan biri, doğal olarak partnerini de motive eder ve ona ilham verir. Bu, onun size duyduğu ilgiyi artırır çünkü başarıya giden yolda sizinle olmak isteyecektir. Kendi hedeflerinize sahip olmak sadece bir amaç belirlemek değil, bu amaca ulaşmak için gereken adımları atmaktır. Partneriniz sizin bu azminizi gördükçe sizi daha çok arzulayacaktır. İnsanlar kararlı ve hedef odaklı insanlara daha fazla bağlanır. Bu azim partnerinizin gözünde sizi daha çekici kılar. Onun sizin hedeflerinizle ilgilenmesi ve sizi desteklemesi, ilişkinin daha derinleşmesini sağlar. Bu, ona sadece duygusal değil, aynı zamanda fiziksel olarak daha çok çekilecektir. Kendi hedeflerinize sahip olmak, ilişkide de dengeyi sağlayan bir faktördür. Kendi hayatınızda odaklandığınız bir şey olduğunda, partnerinizle ilişkinize daha çok zaman ayırabilirsiniz. Bu, ilişkinin sağlıklı ve derin olmasını sağlar. Ayrıca, kendi hedeflerinize ulaşırken partnerinizin sizi daha çok arzuladığını görebilirsiniz. Kendi hedeflerine odaklanmış bir insan hem kendi hayatında hem de ilişkide başarıya ulaşır. Bu da partnerinizin sizinle daha çok vakit geçirmek istemesine yol açar. Sonuçta kendi hedeflerinize sahip olmak ve bu hedeflere ulaşmak ilişkinize olumlu bir etki yapar. Partnerinizin sizi daha çok arzulamasını sağlayacak olan bu etken, ilişkinizin her yönünü güçlendirecek ve daha uzun süreli bir bağ kurmanıza yardımcı olacaktır. Kendi hedeflerinizle ilerlerken ona duyduğunuz arzu da büyüyecektir. on. Yenilikçi olun ve farklı deneyimler paylaşın. İlişkilerde zamanla aynı rutine girmek mümkündür. Ancak yenilikçi olmak hem ilişkinize taze bir soluk getirir hem de partnerinizin size olan arzusunu artırır.
Yeni deneyimler sizi birbirinize daha yakın hale getirir. Birlikte keşfedilen farklı aktiviteler ilişkinin derinleşmesine yardımcı olur. Sadece fiziksel değil, duygusal bir bağ da kurulur. Partneriniz sizinle her an farklı bir şeyler denemek istediğini gördükçe arzu duygusu da artar. Bu, ilişkinizin sürekli olarak taze ve heyecan verici kalmasını sağlar. Farklı deneyimler paylaşmak, ilişkinize spontane bir hava katar. Örneğin, rutin bir akşam yemeği yerine birlikte gitmek istediğiniz yeni bir yere seyahat etmek ya da yeni bir hobiye başlamak, ilişkinizin heyecanını canlı tutar. Yeni bir şeyler yapmak, partnerinize olan ilginizi ve bağlılığınızı gösterir. Aynı zamanda birlikte geçirilen zamanın daha değerli hale gelmesini sağlar. Bu tür yenilikçi adımlar ona duyduğunuz arzuyu da arttırır çünkü her yeni deneyim partnerinize olan bağınızı güçlendirir. Yenilikçilik, ilişkinin monotonlaşmasını engeller. Partnerinizin rutininden çıkıp birlikte yeni deneyimler paylaşmak, onu etkilemek için güçlü bir yoldur. Onunla farklı yerlerde, farklı aktivitelerde vakit geçirmek size olan ilgisini artırır. Hem zihinsel hem de duygusal olarak taze bir bağ kurar ve ilişkiye olan heyecanı artırır. Sizi tanıdıkça her yeni deneyimde kendinizi daha da farklı bir şekilde keşfeder. Bu da partnerinizin sizi sürekli olarak arzulayacağı bir bağın temelini atar. Yenilikçi olmak sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal olarak da arzu uyandırır. Birlikte yeni şeyler keşfetmek ilişkideki tutkunuzu artırır ve size olan çekimi güçlendirir. Partneriniz sürekli değişen bir dinamiğe sahip bir ilişkiyi arzular. Yenilikçi adımlar attıkça onun gözünde daha çekici ve özel bir hale gelirsiniz. Birlikte paylaşılan yeni deneyimler ilişkinizin en değerli anı haline gelir ve bu da partnerinizin sizi daha fazla arzulamasına yol açar. Sonuç olarak bir ilişkiyi derinleştirmek ve partnerinizin sizi arzulamasını sağlamak yalnızca fiziksel değil, duygusal bağınızı da güçlendirmeyi gerektirir. Yukarıda bahsettiğimiz yöntemler ilişkinizdeki çekimi artıracak, ona olan ilgiyi sürekli canlı tutacak ve aradaki bağın her geçen gün daha da sağlamlaşmasını sağlayacaktır. Unutmayın, her insan farklıdır ve bu yöntemlerin her biri partnerinizin kişiliği ve ihtiyaçlarına göre uyarlanabilir. Ancak samimiyet, güven ve yenilikçi bir yaklaşım her ilişkide ortak bir temele sahiptir. Bu adımları hayata geçirdiğinizde ilişkinizdeki heyecan artacak, ona olan arzunuz derinleşecek ve partnerinizin sizi arzulaması her geçen gün daha da güçlenecektir.
İlişkinizin taze kalması ve her anından keyif almanız için bu yöntemleri uygulamak sizi birbirinize daha yakınlaştıracak ve birlikte geçirdiğiniz her anı daha değerli kılacaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın ki ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır.